Konuşan YouTube plaketi yaptım. Biliyorsunuz yüz bin takipçi toplamıştık ve YouTube bize plaket göndermişti. Ben de boş durmadım. Bunu konuşturan, <laughs> konuşturacağım. Bunun için uğraşıyorum. <laughs> Bu çok...
Baba benim canım çok sıkılıyor. Oyun oynayalım mı?
Ama oğluşum bak ben şu an YouTube plaketini konuşturmaya çalışıyorum. Babacım ben seninle oynayamam. Sen ablayla oynasana, bak orada abla var bir tane.
Ama baba abla benle oyun oynamıyor ki ya.
Ya abla sen çocukla niye oyun oynamıyorsun? Ya çocukla biraz ilgilensen de ben de burada işimi yapsam olmaz mı abla?
Oh ne güzel, bütün gün temizlik yap, bir de çocuk eğlendir. Bana ne senin çocuğun DiJi.
Aa.
Kimse beni sevmiyor.
Yok oğluşum seni kimse sevmiyor olur mu? Ben sana kurban olurum. Ya abla ya Allah aşkına sen şu çocukla biraz ilgilensen de ben de işimi yapsam burada ablacığım ya. Hiç mi eski dostumuz Benjamin'in hatırı yok ya, en iyi dostumuz Benjamin'in?
En iyi dostumuz Benjamin de kim be?
Paradan bahsediyorum abla. yüz dolardan bahsediyorum. Kim olacak?
Söz mü lan, gerçekten verecek misin yüz dolar?
<laughs> Vereceğim, vermezsem namerdim. Söz, şu çocuğa bak.
Tamam o zaman, Vector gel lan spa, oyun oynayalım.
Aha yuppi yuppi hemen geliyorum abla.
<laughs> Ha, siz gidin şöyle oyun oynayın, ben de işimi yapayım ya. Abi konuşan YouTube plaketini bobinden I D versene.
Tamam DiJi. I D verdim, aktif.
Harikasın. <laughs> Bak şunun gidişe bak ya. Allah'ım ya Rabbim nasıl gidiyor. Ben size onu da göstereceğim şimdi, bak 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 nasıl gidiyor bak. Bak. <laughs> Aslında size onu göstersem mi direkt, bak bak bak. Evet. Şimdi size arkasını da göstereyim, durun. <laughs> Bak bak. Allem eder gallem eder çıkar orayı bak. <laughs> Ulan. Şimdi şey şey şuna bak şuna bak şuna. Ha, ha, ha. Helal olsun lan. <laughs> Spam be.
Hazır mısın Vector?
<laughs>
Hazırım abla, deh deh dıgıdık dıgıdık.
Sıkı tutun başımın belası.
Aha.
Ya baba ya.
Duydum oğluşum, duydum duydum. <laughs> Abla on dolarını kesiyorum, hiç boş yere şey yapma. İster sür ister sürme. <laughs>
Hadi ama sadece şakaydı.
Bana ne, yapmasaydın. <laughs>